Beni saran geceden başka kapkaradır o çukurda baştan başa. Hangi tanrılar bahsetmişse bana, şükrederim yenilmez ruhum için onlara. Kötü şartlarda olsam bile ne ürktüm ne de yüksek sesle ağladım. Kaderin pervasız darbelerinde bile kana bulansa da başım eğilmedi asla. Bu gazap ve gözyaşı ülkesinin ötesinde görünmez gölgelerin dehşetinden başka bir şey. Ve beni bulur o senelerin tehdidi. Bulacaktır da korkusuz. Kapı ne kadar dar olsa da, cezalarım ne kadar ağır olsa da, <laughs> kaderimin efendisi benim. Ruhumun kaptanı benim. Benim, benim.